Tacirler Yatırım, yatırım bize danışılır.
Günaydın. Yeni yılın ilk, ilk ayının sonuna geldik. Ocak ayına, Ocak ayının sonundayız. Hem iyi dünyaya baktığımız zaman hem de e, Borsa İstanbul'a baktığımız zaman e, başlangıçlarla e, ilk ayın sonu e, baktığımız zaman, muhasebesini yaptığımız zaman aynı şekilde gerçekleşmedi. Yeni yıla girerken aşı, normalleşme, insanların artık daha e, sosyal ortamlara girmesi, işlerine gitmesi gibi beklentiler varken bu işin o kadar kolay olmayacağı ortaya çıktı. Bunun sebeplerinden bir tanesi virüs versiyon değiştirdi. Daha hızlı yayılmaya başladı. Aşılarla ilgili üretimde aksaklıklar oldu ve aşıların dağıtımında sorun çıktı. Bu da e, büyümeyle ilgili e, endişeleri arttıran unsurlardan bir tanesi. Çünkü e, virüsün hızlı bir şekilde yayılması sonrasında kısıtlamalar ve yasakların süresi uzatıldı. Hatta bu yeni versiyonun hızlı bir şekilde yayılması ile ilgili sınırlarla ilgili güvenlikler de arttırıldı. Yani bu da uluslararası ticareti yavaşlatan bir unsur olarak bir büyüme endişesini beraberinde getirdi. Şu anda Avrupa'da mevcut yasakların Mart'ın ortası, Mart'ın sonuna kadar devam edebileceği, aşılamanın belli noktada gelmesi artı vaka sayılarının azalmasına kadarki sürecinde e, kısıtlamaların devamı öngörülüyor. Avrupa'ya, Amerika'ya baktığımız zaman da Amerika'da da özellikle yeni yıla e, Georgia'daki seçimlerin sonrasında mavi akımla birlikte girdik. Tabii burada e, beklentiler bir nokta dokuz trilyon dolar e, teşvik paketinin e, Senato'da artık elli bir oyla birlikte, yani çoğunluk sağlamış bir demokratlarla çok daha hızlı gidebileceği ve Amerika'daki büyümenin e, artık e, maliye tarafıyla da birlikte desteklenebileceği beklentisi e, Ocak ayında heyecanlandıran bir unsurdu. Fakat onun da öyle kolay olmayacağı gözüktü. E, Temsilciler Meclisi'nde önümüzdeki hafta bir nokta dokuz trilyon dolar olarak geliyor. Artık Mart'ın sonuna kadar devam edebilecek bir süreç içerisinde, içerisindeyiz. Çünkü bunun bir temsilciler süreci, daha sonra senato süreci e, gerçekleşecek. Bu içerisinde, bu dönem içerisinde de oldukça fazla siyasi manevralarla karşılaşması, e, bu dönem içerisinde gene desteksiz kaldığı için, hem F E D tarafından desteklenmediği için hem de teşvik paketi gelmediği için ekonomik e, süreç veya ekonomik aktiviteler e, sıkıntıda olacağı için büyümeyle ilgili orada da gelecek kötü veriler e, piyasalarda volatiliteyi arttıracak unsurlardan bir tanesi. Bu risk alma iştahındaki, e, açı, risk alma iştahının azalmasıyla birlikte e, Türkiye'ye baktığım zaman çok daha kuvvetli bir e, konumlandırma içerisindeyiz. Yani e, Piyasalar ne kadar hayal kırıklığı yarattıysa da Türk lirası o kadar güven kaynağı oldu. Yılbaşından bu yana baktığımız zaman e, dolara karşı en fazla değer kazanan para birimi T L. Diğer taraftan e, zaten üç dört tane para biriminin dolara karşı değer kazandığını gözlemliyoruz ki burada da Türk lirası ön plana çıkıyor. Dün enflasyon raporunun verdiği mesajlar, e, Naci Ağbal'ın verdiği mesajlar, e, sıkı para politikasına bağlı e, kalma mesajları on yıllık uzun vadeli tahvilleri geriye çevirdi. Burada özellikle yurt dışındaki büyümeye yönelik endişeler e, enflasyon hedefine ulaşmakta e, destekleyici bir unsur olabilir. Yani Türkiye'nin hikayesi iki bin yirmi birde dezenflasyon sürecinin başarılı bir şekilde yönetilmesi, e, Merkez Bankası'nın rezervlerinin kuvvetlendirilmesi ve D T H'larındaki bir çözülme olarak nitelendirebiliriz ki şu anki Ocak ayına yeni yıla girmiş, gir, girmemiz, Merkez Bankası'nın tutumu ve ilk çeyrekten sonra da artık bu atılan adımların dezenflasyon ortamı olarak e, pozitif yönde başlaması hem belki şu anda gelmeyen yabancı yatırımcıyı güvenini tazelemek anlamında getirebilir. Uzun vadeli tahvillerdeki geri çekilme yine e, değerlemeler anlamında Borsa İstanbul'u destekleyebilir. Yani şu an için yurt dışında zorlu koşullar var, risk alma işte azalma var. Buna karşılık Türkiye'de çok oldukça kuvvetli bir makroekonomik bir çerçevede korunma var. Bu da yurt dışındaki risklere karşı piyasanın biraz daha az volatil olacağını söylememizi beraberinde getirebilir. Bugün yurt dışı piyasalarda satış baskısı var. Dow Jones'un vadesi yüzde bir aşağıda. Buna bağlı olarak da Borsa İstanbul'da zaten tepki hareketini bin beş yüz bin beş yüz yirmi seviyesine kadar devam edebilir. Oradan bir satışı zaten normal ve olağandı. Yukarı yönlü başlamak yerine e, düzeltme olarak başlamasını bekliyoruz. bin dört yüz altmış yedi burada önemli bir desteğimiz. Günlük hisse senedi önerilerimize geldiğimiz zaman Dio Boya, G S D Holding, Kerevitaş, Kafein, Uşak ve Vestel Beyaz Eşya'dan oluşmakta. Benim için aktaracaklarım bu kadar. İyi seanslar, iyi hafta sonları. Herkese hoşça kalın.